Ne yazık ki her yönden, en temel unsurlar üzerinden. İster adalet tarafıyla bakın, ister ekonomi tarafıyla bakın, ister eğitim tarafıyla bakın, her yönüyle yine zor bir sabaha ve zor bir haftaya hep birlikte uyandık. Tabii yargının siyasallaşması ve bu siyasallaşma üzerinden ülkemize etkisini çok kıymetli konuşmacılar aktaracaklar. Şunu söylemekte fayda var. Böylesi bir uygulamanın doğrudan insanların yaşamına mal olduğunu altını çizmek isterim. Yargı bağımsızlığını yitirip siyasi güç odaklarının baskısı altına girmeye başlarsa vatandaşların can ve mal emniyetinin kalmayacağını, yargının can ve mal güvencesi olmaktan çıkacağını hepimizin bilmesi şart. Haklı olanın değil, güçlü olanın lehine işleyen bir yargı sistemi her türlü suç örgütünün, çeteleşmenin önünü açmıştır ve açar. Türkiye maalesef bugün böylesi bir sürecin içerisinden geçiyor. Yargının siyasallaşmasının insan canına mal olan hayati bir mesele olduğu gerçeğinin bir başka boyutu daha var. Geçtiğimiz günlerde iki genç hukukçu kardeşimizin acı bir biçimde yaşadıklarını kamuoyuyla, toplumla paylaştım. Genç bir avukat Mert Akdoğan, hakimlik ve savcılık sınavında önemli bir başarı elde etmesine rağmen şeffaflıktan ve objektiflikten uzak bir sözlü mülakatta nasıl elendiğini ve acı bir biçimde canına kıydığını kamuoyuna bir kez daha hatırlatmak isterim. Kamu atamalarında liyakat esas alınmadığı, tam bir partizanlıkla hareket edildiği için çaresizliğe, umutsuzluğa itilen bir gencimizi daha yitirdik. Bir başka genç stajyer savcı Mithat Can Yalman da kurum içinde uğradığı mobbinge ve baskılara karşı yeterli hukuki ve idari koruma alamadığı, mesleki bir izolasyona maruz bırakıldığı için o da canına kıydı. İnsan canından bahsediyoruz. Bir makama, bir mevkiye gelmekten, bir koltuğa oturmaktan bahsetmiyoruz. Gencecik insanların canına kıymasından bahsediyoruz.
İşte kendi içerisinde bile adaleti sağlayamayan bu yapı tam da bu tür ortamların ülkemizde yaşanması gibi bir acı faturayı bizlere göstermekte. Değerli dostlarım, inanınız bu paylaşımımızdan sonra onlarca gencimizin feryadını, aldığı puanları nasıl defalarca birinci olmasına rağmen hem de Türkiye'de nasıl elendiğini anlatan, yazan, gönderen birçok detay var. Bunu lütfen dile getirin diye feryat eden gençlerimiz var. İşte bu yönleriyle kesinlikle, kesinlikle bugün oluşan yapı hiç kuşkusuz yargının siyasallaşmasından bulduğu güçle, kuvvetle oluşmuş bir yapıdır. Yargının siyasallaşması